Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Mükemmel bir yakutumuz var. Bütçe küçülmesine gidiyoruz. Bütçemizi biraz daha küçülteceğiz. Ne yapıyoruz? Şöyle mat bir yakut aldık. Şöyle mat bir ameist aldık. Şimdi mat yakut ve mat ameist mükemmel yakuttan ne kadar az vuruyor? Hani bu ikisi 100-120 won arası. Bu 300 won. Yani benzer performans alabilecek miyiz Meleğ'de daha düşük fiyata? Bunu görelim istiyorum. Şu an gördüğünüz gibi hasarımız nereden baksan 10-100 1400 arası. 10-100 1400 arası. Hem de güzel bir bizim için de bir deney olmuş olur. Şöyle gördük zaten hasarımızı. Kerpetenimizle yakutumuzu sökelim. Onun yerine yakutumuzu ve ameistimizi <laughs> ama istiyorum ama takalım. Kapat. Aç yaptık. Şimdi hasarımız ne kadar oldu? 9400, 9700. 9700 yani ne kadar düştü? Şöyle yapalım. 10 150 10 150 ile 1500 arası vuruyorduk. Şimdi ise 9400 9850 9960 hatta 9960 arası vuruyoruz. Yani arada ne kadar bir fark var? 700-800 damage farkı var. Bence yani 210 fazla vermektense bu damage'i atmak bizim için çok daha mantıklı. Bence çok daha karlı ve güzel bir alışveriş oldu benim için. Yakutumu satacağım. Elemente suramı dizeceğim. Diğer hesabın da Yakut'u var. İki Yakut'u satıp bu şekilde mat sete döneceğim.
Sinan abi. Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Nasıl olsa bizi öne geçiren böyle bir 56 ortalamalı hançerimiz var. Ben bunu satmayı düşünüyordum ancak hançeri hançerin yerine koyamazsın. Simyanı koyarsın, her şeyi koyarsın. Bu arada şamanımız ışınlandı. Tüh.
Dediğim gibi ben konuşmak istemiyorum. Sadece bir üzüldüğüm şey var. Buyurun hocam. Peki hiçbir şey söylemiyorum. Hadi.
Unuttuk videonun heyecanıyla.
Arkadaşlar yani şöyle markamızı basalım, hızlı keselim. Yani bence güzel oldu. Siz de bunu deneyebilirsiniz. Yani gördüğünüz gibi damage farkımız ne kadardı? 10, 10.5'tan 9.960'a düştü. Yani 600 500-600 hasar için bence değmez. Yani 200 won vermeye. Bunu da görmüş olduk. İşte Ameist'in bize etkisi böyle. Evet. Diğer bir karşılaştırma. Hançer. Hançer. Şimdi iki adet hançerimiz var. Bir tanesi oyunun en iyi hançerlerinden bir tanesi. 56 ortalama, 20 buz, soylu ve 7 metini var. Aynı şekilde bonuslarının aynısı olmasını istedim. Soylu, ateşin gücü var buna, fark etmiyor. 7 metin, 41 ortalama, 5 delici. Şimdi oyunun en iyi silahlarından bir tanesi ve oyunun vasatın bir tık üstü olan silahlarından bir tanesi.
Yani vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
Bunları delicili ve delicisiz olarak karşılaştıracağız. Ne kazanıyoruz, ne kaybediyoruz. Bunu görelim. Şu kritiğimizi fullleyelim önce. Kritiklerimizi basıyoruz. Herhangi bir deliciyle alakalı bir şey basmadım. Şimdi delici 5 delicisinin olması bizim için bu hançerde bir avantaj oluyor. 15 delicide hasar daha çok artar. 20 delicide ekstra ekstra artar. Ama 56 ortalamada delici olmadığı için 15 delici çok büyük bir fark yaratmıyor normal hasarına göre. 20 delici bir fark yaratıyor. Şimdi delicisiz, 0 delicisiz 10K 8809 şu hasarları görüyoruz. Maksimum 10.100'ü görüyoruz. Minimumda 8800'ü görüyoruz. 10.100 ve 8800 arası. Delicisiz olarak bunu taktığımızda hasarımız maksimum 9300, bakalım 8200, 9300, 9300, 7800 değil mi? Öyle 7800 mü görmüştüm az önce? 9 8 8K minimum 8K maksimum 9300 görüyor. Neredeyse 900 hasar farkı oldu. 900 hasar farkı büyük bir fark değil. Şimdi 15'lik şebnemle deneyeceğiz. İlk olarak 15'lik şebnemi basıyorum. Aynı zamanda şuradan da delicimi basmam lazım ki fark yaratsın. Şimdi şöyle vurduğumda kaça çıktı hasarımız?
Bu arada ben delici şeyimi de takmamışım. Kostüm ha, taktım pardon. Böyle vurdu. 15'lik bastığımda kaça çıktı hasarımız? 9900'e çıktı. 9900 vuruyor. Maksimum 9900'ü görüyorum. Minimumda 9'un altına inmedi sanki, evet. Şimdi 56'yı takacağım. 9900'ü gördük. 15'lik şebnemle. Gördüğünüz gibi 15'lik şebnemde 56 ortalama büyük bir fark yaratmadı. 1200'dü. 10 buçuk, 10 buçuk, 10 buçuğu görüyoruz. Yani. Çok büyük bir fark yaratmadı 15'likte. Şimdi 20'lik şebneme geçeceğiz. 20'lik şebnemde 56 ortalama takılı şu anda. 20'lik şebneme bakalım. Nasıl bir fark yaratacak bize. 20'lik şebnemde 1800'e çıktı. 18 görüyoruz 20'lik şebnemde 56 ortalamada. Yani fena bir hasar değil. Şöyle kritiğimiz eksikmiş, o yüzden arada kritiksiz vuruyoruz. Cennetimiz var mı yanımızda? Cennetimiz yok, neyse. 1800 arkadaşlar. Şimdi bu hançere geçelim. Bu hançere geçtiğimizde ne kadar vuruyoruz? 1300. 1300. 1800'e 1300. Yani 500 fark var arkadaşlar. Ama 20'lik şebnem basınca. 20'lik şebnem basmadığımız zaman bu damage neredeyse bir K'larda oynuyor. Ama 15'lik bastık mı 500 oynuyor. Yani işin bu tarafına baktığımız zaman 56 ortalama almaya değer mi? Şu anlamda değer. Şebnem basmıyorsanız otomatik avda vesaire, şebnem basmayacak, şebnem gerektirmeyecek yerlerde 56 ortalama bizim için büyük bir avantaj. Ama zaten biz 20'lik şebnem basacaksak 500 damage farkı için, en azından melee'deki 10K için söylüyorum, almaya gerek yok 56 ortalamayı. Ama şebnem basmayacaksanız 56 ortalama yani bulunmaz bir nimet arkadaşlar. Alınır mı alınmaz mı tartışmasına gelirsek Melee ve Hydra'da ben 41 ortalama 5 deliciyi tercih ederim. Büyük bir fark yaratmadı, gördünüz. Ama genel anlamda hem Hydra hem Melee hem AFK farmlarında Tabii ki 56 ortalama bulunmaz bir nimet. Yani karşılaştırmayı yaptık. Delicisiz, 15 delicili ve 20 delicili olarak. Çok kapsamlı bence bir değerlendirme oldu. Ona göre sizin de aklınızda bir şablon oluşturur. En azından silah bütçenizden kısıp simya bütçenize daha fazla yatırım yapmanıza sebebiyet verebilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Yakut, mat ve mükemmel Yakut'la karşılaştırdık. Aynı zamanda mat ve mitsi. Kapsamlı bir karşılaştırma olmuştur Meley için. Sizler için uğraşıyorum. Daha fazla bilgi için abone olun ve like atarsanız sevinirim. Bu arada soylu set atıyorum, kahraman set atıyorum. Oyun içinde bana yazarsanız setinizi atarız. Kefil güvence derseniz güvencem yok. Kefilde Allah var. Oyunda her türlü yardımcı olurum size. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Sil lan onu. Sil lan onu. Adamı sinirlendirme.
Alt yazıcı. Alt yazıcı.
Ben dedim ben sorumluluğu bana ait.
Sil lan onu.
Sorumluluk bana ait.
Adamı hasretme.